Bir mola sana, bir mola bana. Hayat böyle geçecek galiba.
Benim bir itirazım yok. Senin var mı?
Kaos beklesin. Bu molalar için yaşayabilirim.
Efendim Fevzi?
Ya bana bak, sen neredesin ya?
Şeydeydim ben de, temizlik şirketinde, ondan açamadım.
He, ta şeydesin ya, ta Aksaray'da öyle mi?
Öyle öyle.
Yine meymenetsiz meymenetsiz geliyor sesi. Konuşsana kızım, bir şey mi oldu ya?
Yok Fevzi. Yok şey, yoruldum. Koşuşturmaca işte ondan.
Bu kadar patırtıdan sonra kapıyı Sitare'nin açması da büyük hareket. Daha absürt bir şey yaşamamıştım.
Allah.
Bir saniye. Bir şey mi?
E, hayır hayır sen git, ben geliyorum.
Zeynep bir dakika. Şu sponsorlardan yeni gelen ürünler için teslim aldım imzası atman lazım.
Ya arkadaş, karımızı merak edip soruyoruz. Düşünüyoruz kendisini. Ya bu da suç arkadaş ya.
Tamam Fevzi tamam. Ben çıkayım şimdi, anca dönerim zaten. Tamam. E, öyle yani öyle.
Ulan Türkan. Demek Aksaray'dasın. Çok da uzun yolun var karıcığım ya senin Aksaray'dan buraya. Ne gereği var ya? Tabii ya karıcığım. Ta Aksaray'dan bizim oralara. Kim bilir kaç vesait değiştireceksin değil mi? Ah zavallı sen. Merak etme Türkan, ben seni bırakırım eve.
Sana şansını daha fazla zorlama diyorum. Hala papağan gibi aynı şeyleri söylüyorsun.
Sen de benim sorularımdan tek bir tanesine doğru cevap ver. Ben de papağanlık etmeyeyim. Ya şuna bak ya. Ajans ajans değil, Kader'in merkez üssü sanki. Sen ne yapıyorsun ya? Kader'in bütün sümsük ailesini buraya mı dolduruyorsun? Hayır, eski görümcem yetmiyormuş gibi bir de onun sümsük kocası. Allah'ım ya, ben onların düğünlerine gittim, düğünlerine. Ya beni görüp tanısaydı?
Birbirinizi otuz defa gördünüz zaten. Belli ki tanımıyorsunuz. Hadi Doruk'a yakalanmadan çıkalım şuradan.
Doruk geldi. Yakalandınız.
Hı.
Ulan bana bak. Ulan sen canına mı susadın lan kadın? Ulan hangi akla hizmet sen bana yalan söylüyorsun?
Fevzi tamam ne olur bak kurban olayım.
Ulan kes, kes lan lagalugayı, kes! Ulan sen bana nasıl yalan söylersin ya?
E, Fevzi bak şimdi kız geliyor ne olur onun yanında bir şey deme tamam mı? Bak kurban olayım ben sana sonra her şeyi anlatacağım.
Ulan ondan korktun kadar benden korkmuyorsun.
Kurban olayım sen hiçbir şey söyleme.
Ne işin var burada hala?
Yani ben de bari sana rezil olmayalım, şuradan kaçalım diyordum ama yakalandık. <laughs> Ya gerçekten sinirden gülüyorum yani. Sen söyle ya, sen söyle hiç kurşun döktürülecek yer mi burası? Hı? Ya sinerji, enerji, bir şeyler. Ay bir de kapıları kilitlemişler kurşun dökeceğiz diye. Biliyor tabii rezil olacak biri görse. Ay sonra sen panik atak geçir. Oraya vur, buraya vur, etrafı dağıt. Rezalet, gerçekten rezalet.
Ay ne olur bana öyle bakma. Gerçekten çok utanıyorum.
<clears throat> Şimdi ben doğru anladım değil mi? Burada yani benim odamda kurşun döktürürken panik atak geçirdi.
Evet ama ortaklığımız için. Yani kötü enerjiler gitsin istedim. Böyle çakralarımız açılsın istedim. Ay çok inanırım ben böyle şeylere. Yani nazardan o kadar çok korkarım ki.
Kurşuncu kadın nerede? Uçtu mu?
İstiyorsan çağırayım. He? E, döktürecek bak, o da döktürecek. Çağırayım mı?
<laughs> Ay yani zavallı kadın, zavallı kadın ödü patladı. Şurada yani gerçekten söylerken bile asabım bozuluyor. Üç harfliler, üç harfliler diye yırtına yırtına çıktı şuradan.
Ay evet, evet. Ay ka- kadın nasıl korktu benden. Aynı böyle senin baktığın gibi bakıyordu vallahi bana.
Yani gülüyoruz ama tabii ki hiç komik değil. Ya hiç bizim gibi bir ajansla olacak bir şey mi bu? Allah'tan kapıyı kilitlemişsiniz. Biri görse, duysa ne olacak? Yani dilden dile dolaşırız. Şehir efsanesi oluruz. İnsanlar bize nereleriyle güleceklerini şaşırırlar. Ya sen söyle, ben şimdi Müjgan'a kızmayayım da ne yapayım? Hı?
Tencere nerede?
Nerede tencere?
Tencere derken?
Bu kurşun hani su kaynatıp tencereye dökülen bir şey değil miydi?
Ah, bak görüyor musun? Görüyor musun? Sen beni ezikledin kurşun döktürüyorum diye ama bu oğlum bayağı döktürmüş yani daha önce. <laughs>
Ee, dur tahmin edeyim. Annen, değil mi? <laughs> Ay tamam tamam. Tamam yani tabii onu da toparlayıp gönderdim kadınla birlikte. Bu rezalete devam edecek halimiz yoktu herhalde değil mi? Ya a- ta- sen ama eğer bana uyar diyorsan tabii ben engel olmuş olmayayım, siz takılın.
Ay yo, yo, yo. Yo, ben gerçekten bir panik atak daha kaldıramam. Yo, ben gideyim, hatta eve gidip bir psikoloğumu arasam iyi olur.
Ben de sana seve seve eşlik ederim hayatım. Çünkü daha hırsımı alamadım senden. Doruk'cum bu olay çok yayılsın istemiyorum. Sen de dikkat et, tamam mı?
Tabii tabii kesinlikle.
Gel Müjgancığım gel.
Nasıl bir saçmalık? Meral, bana güvenlik kamerasının kayıtlarını gönder hemen. Bekliyorum.
Hayır yani şu saatten sonra Doruk'la en ufak bir şansın varsa o da bitti sayende. Ay kurşun döktürmekten daha cool bir mazeret bulamaz mıydın Allah aşkına?
Ay sen bu kadarını uydurabildiğime şükret ve şüphe çekmeden git benden haber bekle.
Hayır canım. Bundan sonra sen benim keyfimi bekleyeceksin. Benim sorularıma cevap vermeden senin tek bir sorunu dahi cevaplamıyorum. Ve sevgili ex görümcem sayesinde pek çok yeni soru oluştu kafamda.
Bak sen kredi kartını iade ediyorsun demek ki ha?
Yo, kredi kartını tepe tepe kullanıyorum. Hem de tek çekim. Bana bak, sen içeride benim için değil kendin için debelendin. Benim senin limitsiz bile olmayan kredi kartına hiç ihtiyacım yok, tamam mı? Bana onu verebilecek yüzlerce erkek var dışarıda. Ama sen bana muhtaçsın. Çünkü Kadir'in bir tane ex karısı var. O da benim. Yani sen bana muhtaçsın.
Türkan senin kafana vurdu içeride. Ha? Git bir yüzünü yıka kendine gel istersen.
Ay Doruk'cum. Ya bu Sitare gerçekten çok kötü bir arkadaş. Yani bileğim burkuldu diyorum. Ona yaslanıyorum, bana kızıyor. Ha, ben şimdi bu bilekle araba da kullanamam. Beni sen bırakabilir misin eve?
Ben danışmaya söyleyeyim sana bir şoför ayarlasınlar.
Aa, hayır, sen bırak lütfen. Hem giderken biraz dedikodu da yaparız. Ortak arkadaşlarımızı çekiştiririz ha, ne dersin?
Bana uyar. Ben dönünce sana uğrarım.
Beklerim. Bak sen Melek Hanım. Bak sen.